Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aslanımızın yelesini öreceğiz. Ben daha önce bir adet örmüştüm. Bunu sizinle öncelikle paylaşayım. Ee, dilerseniz yeleği örmeye başlayabiliriz. Öncelikle elli adet zincir çekerek başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, kırk beş, elli. Evet, elli adet zincir çekiyoruz. Bu örgümüzde trabzan kullanacağız. Ee, şimdi ipi tığıma doluyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıp bu zincirin içine sekiz tane trabzanla dolduruyorum. bir, iki sayıyorum bunu. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gördüğünüz gibi yelpazeye benzeyen bir görünüm ortaya çıkıyor. Bu bizim birinci dilimimiz. Şimdi sık iğne yapacağız. Battığımız deliğin yanındaki delikten sayıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü zincire batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar ipi doluyoruz. Battığımız delik değil, onun yanından bir, iki, üçüncü zincirin içine batıp bunun içini de sekiz adet trabzanla dolduruyoruz.
Yine battığımız delikten sonra iki zincir sayıyoruz. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıp sık iğne yapıyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz tığımıza. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Bunun içine de sekiz tane dolduruyoruz. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Battığımız delikten sonra sayıyoruz. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıp sık iğne yapıyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz tığımıza. Battığımız delikten sonra sayıyoruz. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. iki, sekiz tane dolduracağız. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Battığımız delikten sonra sayıyoruz. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıp sık iğne yapıyoruz. İpimizi tığımıza dolayıp yine battığımız delikten sonra bir, iki, üçüncünün içine batıp sekiz tane trabzan yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Videolarım belki profesyonel olan arkadaşlar için biraz sıkıcı gelebilir. Çünkü ben elimden geldiğince yeni başlayanları, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımızı düşünerek ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla biraz sıkıcı gelebilir bazı arkadaşlarımıza. Kusura bakmayın şimdiden. Yeni başlayan ve bu işi öğrenmeye çalışan arkadaşlarımızı da düşünelim. Bu nedenle ayrıntılara yer verdim.
Battığımız delikten değil, üçüncü zincire batacağız. bir, iki, üç. Sık iğne yapıyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz. Yine bir, iki, üçüncüye batıp içini sekiz tane dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç. Tekrar ipimizi doluyoruz. Yine üçüncü zincire basıp bir, iki, üç batıp pardon, sekiz tane dolduruyoruz içine. bir, iki, üç, <clears throat> dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Şimdi yine bakıyoruz. İçini doldurduğumuz delik değil. Ondan sonraki üçüncü deliğe batıp sık iğne yapacağız. bir, iki, üç. Sık iğnemizi yaptık. İpimizi doladık. Yine bir, iki, üçüncüye batıyoruz. sekiz tane dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sayıyoruz. bir, iki, üçüncüye batıp sık iğne yapıyoruz. Şu an bitti. İpimizi çekiyorum. Baktığımızda genel olarak toplamda sekiz adet dilim olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz tane dilimimiz var. Ee, tabii biz bu yeleği baş çevresine dikeceğimiz için e, şu şekilde sıkı bir şekilde çevirip baş çevremize dikeceğiz. E, ben burada sonda iki tane zincir bıraktım. Gördüğünüz üzere. O da ilk başlangıçtaki E, dilimimizi buraya birleştirebilmek için bu zincir üzerinden e, ve daha düzgün bir görünüm elde edebilmek için dikişten sonra. E, dikişi için de daha sonra bir video hazırlayacağım. Orada da aslanımızı hep birlikte dikeceğiz. Dikiş işi çok önemli. Siz her ne kadar düzgün örgü örseniz de parçalarınızı tamamlasanız da e, bu parçaları doğru ve düzgün bir şekilde simetrik olarak dikmediğiniz takdirde oyuncağınız e, güzel bir görünüm kazanamayacaktır. Kanalımı izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.